Gel Mercan.
Sultanım,
Ben sana veda etmeden gitmek istemedim.
veda mı? Siz ne diyorsunuz sultanım? Nereye gidiyorsunuz?
Merkez Efendi müsaade ederse dervişlerin arasına karışıp bundan sonra orada yaşayacağım. Mevlevihane kapısı dışında bir tekke yaptırıyorum. Esma'na da haber yolladım. Babasının yanından bana gelecek.
Sultanım, sultanım. Şimdi haber geldi. Söylediklerine göre Şah Sultanımız eşyalarını toplamaya başlamışlar.
Âlâ.
İlaveten yaklaşık on kere yüz bin akçeyi de Hürrem Sultanımızın vakfına bağışlamışlar. Sultanım, vallahi zekanızın karşısında hürmetle eğiliyorum.
Neden kabul ettiniz bunu? Neden sultanım? Mutlaka bir çare bulurduk.
Böylesi daha iyi Mercan. Benim artık kalıp savaşacak gücüm kalmadı. Hoş. Kendi kanımdan biriyle savaşacak da değilim.
Sultanım, madem gideceksiniz, beni de yanınıza alın.
Mercan, bu dünyada güvendiğim tek bir insan varsa o da sensin. Bir gün olsun yanıltmadın beni. Şikayet etmeden, sızlanmadan. Senelerce sadakatle hizmet ettin bana. Buraya kadarmış. Sen burada hünkârımızın yanında kalacaksın.
Hayır sultanım. Hayır. Canımı isteyin vereyim.
Mercan, bir kapı ağası olarak vazifene devam edeceksin. Hünkârımızı koruyacak, o zalimlerin eline bırakmayacaksın.
Sultanım.
Bu sana son emrimdir Mercan.